Ben küçükken dedemlerin eski köy evinde yaz tatiline gitmiştim. Evin bir odasında büyük, çatlak bir ayna vardı. Annem geceleri aynaya bakmamam gerektiğini söylerdi. Nedenini sorduğumda ise eski bir batıl inanç, gece aynalar ruhları yansıtırmış der geçerdi. Bir gece elektrikler gitti. Evin içi karanlıktı ve mum ışığında odama dönmeye çalışıyordum. Koridordan geçerken aynanın önünden geçtim, göz ucuyla kendime baktım. Ama yansıma ben değildim. O benden daha gülüyordu. Gözlerimi kırptım, yeniden baktım. Yansıma bu kez arkamdan biri daha yaklaşıyordu. Arkama döndüm, kimse yoktu. Kalbim deli gibi çarpıyordu. Aynaya yeniden baktım. Bu kez kendi yansımam hiç kıpırdamıyordu. Ben nefes alıyor, hareket ediyor ama ayna sabit kalıyordu. Tam o sırada yansıma yavaşça elini kaldırdı, benimle aynı anda değil. Ben hareket etmeden o an bağırıp odama koştum. Anneme anlattım, bana sadece ben sana aynaya bakma demedim mi, dedi. Sabah olduğunda ayna kırılmıştı ve çatlakların arasında hala belli belirsiz o yüz bana bakıyordu. Dedem aynayı alıp evin arkasındaki ormana gömdü. O günden sonra gece hiçbir aynaya bakmam. Ve sen de bu gece aynaya bakarken bir kez daha düşün. Senin yansıman gerçekten sen misin?